Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Evet, bunu söylerken yanlış anlaşılmasın. Kimse şer yapısından veya kadına şiddet yapısından taraf değil. Ama bir sıkıntı var. Feminist feminist yapı diye diye insanları, aile yuvalarını bozmaya sevk eden yapılar. Şu manzarayı görmeleri lazım. Boşanma sayıları niçin düşmüyor? Boşanma sayıları, yüzdeleri devamlı üst rakamlara çıkıyor. Şiddet niçin önlenmiyor? Nerelerde hata yapıyoruz? Neden değerler eğitimini dışlayıcı bir şekilde bir yapıyla bakarak İslam'ı değerlere sıcak bakmayıp da Batı'nın feministlik yapısını niçin toplumumuza uyarlıyoruz? Evet, hadi gelin bakalım peygamber ahlakıyla gençlerimizi ve erkeklerimizi ahlaklandıralım. Kadının bir emanet olduğu duygusuyla bu eğitim içerisinde geçirelim. Vallahi şuna eminim ki bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde şiddetle ilgili yüzdelik rakamlar da düşecektir. Boşanma ile ilgili yüzdelik rakamlar da düşecektir. Evet, ama buna inat ediliyor. Rabbim inşallah tez zamanda İslam'ı ahlak ile toplumun ahlaklanmasını lütfeylesin. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i Rabbim taltif eylemiş. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Yüce bir ahlak üzerindesin Habibim, Resulüm, Muhammed'im. Yüce bir ahlak üzerine gönderilen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem soruyorlar, bakın çok zeki bir kadın. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Ya Resulallah, beni ne kadar seviyorsun? Ey Ayşeciğim, seni kördüğüm gibi seviyorum. Zaman geçiyor, günler geçiyor, yıllar geçiyor. Ya Resulallah, kördüğüm ne halde ya Resulallah?